Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir Java dersimizde daha karşınızdayız. Bugünkü dersimizde try catch'lerden bahsedeceğim. Try catch hata ayıklama, hata ayıklama mekanizması falan diye e, birçok ders var zaten internette. Onun aynısı olacak. E, istisnalar falan diye de geçebilir. Hani o zaman da görürseniz kafanız karışmasın, istisnalar olarak da geçiyor. E, şimdi arkadaşlar bu bazen oluyor, bir proje geliştiriyorsunuz, bir uygulama ya da bir program yapıyorsunuz. O zaman bazı hatalar alıyorsunuz. O hataların yakalanması ve o hatalar oluştuğunda program kesinlikle kapatılacak. Programın kapatılmasının önüne geçemeyiz ancak düzenli bir şekilde kapatılmasını, işte kapatılınca bir sebep verilmesini kullanıcıya, yani şunu şunu yaptın bu sebepten kapatıldı gibi bir ifadeyle hani daha düzenli bir şekilde kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Hani bir while döngüsünün içine sokarsanız belki kapatılmamasını sağlayabilirsiniz ancak yani daha düzenli bir şekilde gözüküyor programınız. Böyle pat diye bir anda bütün bağlantı gitmez de işte şunu yaptığında o yüzden kapandı program gibi bir ifade verebilirsiniz try catch ile. Şimdi arkadaşlar birçok hata çeşidi var. Yani bir değil iki değil. E şimdi atıyorum bir dosya var. Yani bir dizin verdiniz ama ulaşmak istediğiniz dosya e, sizin kaydettiğiniz yerde yok. Ya da farklı bir yerde ya da o dosya hiç oluşturulmamış ya da silinmiş daha sonra. O zaman aldığınız hata I O exception hatası ya da bir dizi tanımladınız. İşte içinde üç tane indis var. sıfır, bir, ikinci indis. Hani ancak siz üçüncü indise ulaşmak istiyorsunuz. E, bu üçüncü indise o dizi sahip olmadığı için e, array index out of bound exception diye bir hata veriyor. Yani o hata orada yok diye. Ya da dizi tanımlanırken negatif bir ifade verirseniz eleman sayısı olarak, mesela biz tanımlarken integer dizi diyorduk. Köşeli parantezler. Daha sonra eşittir koyuyorduk. New deyip yine integer dedikten sonra e, bir sonra açtığımız, yani eşittir kısmının sağ tarafına yazdığımız e, köşeli parantezin içine pozitif bir sayı değeri giriyorduk. O da bizim kaç tane elemanla tanımlayacağımızı, yani dizimizin içinde kaç eleman bulunacağını gösteriyordu. Oraya negatif bir değer yazarsanız e, farklı bir hata daha alıyorsunuz. Sanırım negatif array bounds exception hatası olması lazım. Onun tam hatırlamıyorum. Yani net hatırlayamadım ismini. Ya da bir sayı değerini sıfıra bölmek isterseniz arithmetic exception gibi. Ya da ne bileyim bir sunucuya bağlanacaksınız. E, mesela bir browser oluşturdunuz. Türkiye'deki bir sunucuya bağlanacakken e, gittiniz Bulgaristan'daki bir sunucuya bağla, hani siz değil de o an internetin hani e, kullanıcı gitti o sunucuya, yani kullanıcı da bağlanmıyor. Yani orada bir hata oluştu. Gitti Bulgaristan'daki sunucuya bağlandı. E, sizin browser'ınız. O zaman security exception diye farklı bir de hata daha alıyorsunuz. Yani hatalar hani bir değil iki değil. Dediğim gibi birçok hata var ve bu hataların tek tek çözümü gösterilemez. Yani kitaplarda da yok bu kadar fazla bilgi. Ee, sadece hani nasıl çözüleceğini görürseniz internetten de araştırıp hangi hatanın olduğunu ya da size Java'da söylüyor zaten şu hata var diye, Eclipse'de söylüyor. O hatanın çözüm yolları hep aynı zaten. Try'in içine hata bloğunu, yani kod bloğunu yazıyorsunuz. Hata te- e, teşkil eden kod bloğunu yazıyorsunuz.
Catch'in içine de o hata yakalandığı zaman ne olması gerektiğini yazıyorsunuz. Yani mantık tamamen bu ve hangi hatayla karşılaşırsanız karşılaşın o çözüm yolu hep aynı zaten. O yüzden tüm hataları göstermek gibi bir durumumuz mümkün değil. Şimdi arkadaşlar bir metot oluşturayım ben. İsterseniz bir tane hatayı gösterelim ya da bir iki tanesini gösterebiliriz. Şimdi buraya metot diyeyim. Metot A diyeyim mesela. Şimdi buraya bir metot oluşturmamız lazım. Böyle bir metodumuz olmadığı için şu kısmı siliyorum, yorum satırını. Şimdi buraya bir e, system out println dedim arkadaşlar. E, bunun içine metot A, e, metot A'lı, yani biz metotları metot e, ya da fonksiyon olarak görmüştük ama bazı kitaplarda yordam diye de gördüm ben. Hani o zaman da sanırım bu biraz daha eski kitaptı. O yüzden olabilir. Yordam adını veriyorlardı. Metot A yordamı diyelim buna. Şimdi arkadaşlar bir e, integer oluşturacağım. Integer dizi. Bu dizimizin dört tane elemanı olsun mesela. Ama şöyle verelim bunları. bir, iki, üç, dört olsun elemanlarımız. Önemli değil ne oldu. For döngüsü oluşturuyorum bir de. Integer i eşittir sıfır ve i küçük beş oluncaya kadar i'yi birer birer arttıralım. Şimdi system out println dizinin dizinin elemanlarını yazalım buraya arkadaşlar. Dizinin i artı birinci elemanı demek için elemanı diyorum. Bu şekilde oluşturabiliriz. Yani dizimizi gösterdik burada. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar ne yaptım ben burada? Bir dizi oluşturdum. bir, iki, üç, dört diye elemanları olan e, ve bir for döngüsü oluşturdum bu diziyi gösterebilmek için. Ee, şimdi bu for döngüsü sıfırdan başlayıp dörde kadar gidecek. Yani dört tane indis olması lazım elimde gösterebilmek için. Ancak benim elimde üç tane indis var. sıfır, bir, iki, üç. Ee, şimdi bu indisleri dizinin birinci elemanı, ikinci elemanı diye göstereceğim alt alta. Ancak dördüncü elemana, dördüncü indise geldiğinde dördüncü indisin olmadığını görecek ve o zaman bana bir hata verecek. Kaydedip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hatayı aldım. Ee, şimdi Eclipse bize yardımcı oluyor. Hatanın nerede olduğunu görebilmemiz açısından. Şimdi diyor ki denemenin, yani deneme bir bizim class'ımızın adı. Nokta Java'nın içinde on ikinci satırda bir hata var diyor. Yani on ikinci satır burası. Ee, eğer satır isimleriniz gözükmüyorsa sağ tıklayıp show line number ya da e, tik değilse işte tik şeklinde yapıp görebilirsiniz. Büyük ihtimal gözüküyordur da zaten. System out println'in içinde burada bir hata var diyor.
Bu hata aynı zamanda e, Java dört satırına da geçmiş. Yani oraya da sirayet etmiş diyor. E, metot A kısmında çağırmıştım ben onu. Oraya da geçmiş o hata. Bundan bunu belirtiyor ve bu hatanın ismi Array Index Out of Bound Exception. Bu hatanın adı da buymuş arkadaşlar. Şimdi e, isterseniz şuraya bir try metodu oluş try oluşturalım. Metot değil tam olarak da. Try diyorum şuraya arkadaşlar. Şimdi bu try'in içine e, isterseniz bu try'ı burada da oluşturabilirsiniz. Yani e, main metodun içinde metot A'yı buraya yazıp keselim. Şu şekilde de oluşturabilirsiniz. İsterseniz şurada da oluşturabilirsiniz. Yani şu şuradaki tüm kodları bunun içine de atabilirsiniz. İsterseniz sadece şu e, system out println'i de try'in içine atabilirsiniz. Size kalmış. Kullanımı biraz kolay bunun. Yani istediğiniz yerde yazabilirsiniz. Tabi e, her zaman ama try'ı içine yazmanız lazım. Hatalı kod satırını. İşte hangi kodda hata varsa o kısmı yazmanız lazım. Ve şu catch, catch'in içine de arkadaşlar hangi hatayı alıyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Ve burada bir isim vermemiz lazım hataya. Mesela array index out of bound exception hatasını gördüğün zaman yakala dedik biz. Ve o hataya bir isim verdik burada E. Burada catch'in içine e, benden hani benim tavsiyem, ben de öyle çok iyi programlama bilen biri değilim ancak burada catch'in içine yazabildiğiniz kadar fazla bilgi yazmanız hata hakkında. Çünkü uygulama bir an bir gelecek pat diye kapanacak ve o uygulama kapandığı zaman hani siz neden kapandığını anlamayabilirsiniz. E, o yüzden buraya e, çok fazla bilgi yazarsınız. Yani anlayabileceğiniz kadar bilgi yazarsanız eğer sizin için hatanın nerede olduğunu bulmak daha kolay olur. System out println diyelim. Ve burada hata ayıklandı diyorum arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Çalıştırdım. Ee, gördüğünüz gibi biraz önceki hata kayboldu. Hata ayıklandı diye bana bir ifade geldi buraya. Hata ayıklandı ancak ayıklandı ayıklanmasına hatanın adını da verebilirsiniz burada. Mesela yukarıda verdiğimiz ifade e, hata deyip mesela burada E ifadesini yazabilirsiniz. Çünkü buradaki de E. Oradaki nesnemizin adı index out of bound, array index out of bound exception sınıfından E'nin ismini yazarsanız buraya hatanın adını da bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi metod A yordamı yazmıştım ben en başa şuraya for'un bir üzerine. Şimdi buradan bu ifadeyi ben kesersem ve o ifadeyi gelip burada for'un altına yazarsam kaydedip tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi o ifadeyi şu an göremedim. Yani burada normalde var ancak uygulama tam hatayı aldığı anda kapandığı için ben bu ifadeyi göremedim. Eğer siz uygulama kapansa da kapanmasa da, yani e, kapansa da kapanmasa da derken yani hata olsa da olmasa da eğer siz bir ifadeyi görmek istiyorsanız o zaman kullanmamız gereken bir finally, pardon L fazla oldu. Finally ifadesi var arkadaşlar. Şimdi bunun içine yazarsam eğer ben bu Şu ifadeyi buradan keseyim. Kestim ama hata aldım. Şunu da silsem şöyle. Tamam. Ee, bu ifadeyi ben her zaman görmek istiyorum. Yani uygulama hata verse de vermese de görmem lazım diyorsanız bu şekilde bir final ifadesi oluşturabilirsiniz. Kaydedip çalıştırıyorum. Metot A yordamı gördüğünüz gibi yazıldı. Biraz önce yazılmıyordu. Şimdi yazıldı. Ee, bu final ifadesi bir şekilde gözükmez arkadaşlar. Şimdi hata alsak da almasak da dedim. Mesela burada hata almayalım bir de. Burayı dört yaparsam eğer hata oluşmayacak. dört tane eleman tanımladım ama final ifadesi yine çalıştı. Şimdi bu final ifadesi tek bir şekilde kapanıyor arkadaşlar. Sistem nokta pardon e, catch'in içine system nokta exit derseniz eğer ve buraya bir integer ifade vermeniz lazım. sıfır yazabilirsiniz. E, bu şekilde final ifadesini görmezsiniz artık ama o zaman da hatayı yakalamamız lazım. Şurayı tekrar beş yapıyorum. Kaydedip çalıştırdım. Hata verdi. Hatayı yakaladım ve system nokta exit diyerek tamamen programı kapattım. O zaman yani bunu, bu kod satırını gördüğü yerde programı durduruyor arkadaşlar her şeyi ve final ifadesini bu şekilde görmeyebiliyorum yani. Bu da bir, bilmiyorum işinize yarar mı ama ek bir bilgi olarak kullanabilirsiniz. Hataların çözümü bu şekilde arkadaşlar. Yani bu kısmı öğrendiğiniz zaman hangi hatayla karşılaşırsanız karşılaşın kesinlikle çözebilirsiniz. Dediğim gibi yani birçok hata var. Her birinden bütün kitaplar bahsetmiyor. Yani bilmiyorum, hiçbir kitapta yoktur herhalde tüm hatalar. Ancak bizim de tabii bahsetmemiz bundan mümkün değil. Ama çözümünü öğrendikten sonra hangi hatayla karşılaşırsanız karşılaşın çözebilirsiniz eminim. Yine bir sorun olursa arkadaşlar, karşılaştığınız bir problem yorum satırı olarak altta yazabilir, yani yorum satırı değil, yorum olarak altta yazabilirsiniz. Videonun altında yorum olarak atabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmadıysanız yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz kanalıma. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.